Minyatür Kale YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Minyatür Kale'ye gol atmaya, kazancımıza kazanç katmaya devam ediyoruz kanalımızda. Ne basketbol, ne handbol, ne voleybol, ne de tenis. Biz meşin yuvarlağın peşindeyiz. Bu videoda gündemimizde Premier Lig'de oynanacak olan tamı tamına 8 karşılaşma var. 8 maçın tamamıyla ilgili görüşlerimi, yorumlarımı elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşacağım. Ortaya da 4 kupon çıkartmaya çalışacağım ikişerli şekilde. Arkadaşlar, sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Algoritmada ön plana çıkabilmemiz, daha geniş kitlelere yayılabilmemiz adına beğenileriniz ve kanala abone olmanız fazlasıyla önemli dostlar. Bu noktada bana yardımcı olursanız sevinirim. Üretimde sürekliliği sağlamaya, her gün video paylaşmaya gayret gösteriyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz bir beğeni ve bir abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. Kronolojik olarak ilerleyeceğiz. Manchester City Everton karşılaşması ile başlayacağız. Ve en sonda Liverpool Leicester City karşılaşması ile kapatacağız. Yılın son Premier Lig haftası. 2024 kapanıyor, 2025 artık açılıyor. Yeni yıl hepimize şans, huzur, mutluluk getirsin. Gündemimize yavaş yavaş giriş yapalım. 1,5 dakikalık bu girizgahın ardından. Manchester City Everton'ı konuk ediyor. 15.30'da başlayacak Etihad'daki bu mücadele. Manchester City'nin yaklaşık 140 civarında dosyası olduğunu söyleyelim. Bakalım nasıl bir karar çıkacak? City Avrupa'da ve Premier Lig'de macerasına devam edecek mi? Tabii bu İngiltere futbolunun güvenilirliği açısından da fazlasıyla önemli bir olay. Ya burada City'yi ufak bir cezayla cezalandırırlarsa, geçiştirirlerse olayı İngiltere futbolunun da güvenilirliği biraz sarsılabilir. Bu yüzden ağır bir yaptırım da bekleniyor açıkçası. Manchester City son dönemde çok kötü performanslar sergiliyor. Son 8 maçlık duruma bakıldığında Premier Lig'in en formsuz takımı olduğunu görüyoruz Manchester City'nin. Şampiyonlar Ligi'nde de işte Feyenoord karşılaşması var ki 3-0'dan verdikleri, orada da büyük özgüven kaybettiklerini söylemek mümkün. Ama toparlanacaktır Guardiola'nın ekibi. Bir şekilde kendini ilk 4 içerisine atacaktır diye düşünüyorum. 17 maçta 27 puan toplayan City alışık olmadığımız üzere 7. sırada Premier Lig'de. Diğer tarafta Everton ise 16 maç sonunda 16 puanla 15. sırada kendisine yer bulmuş durumda.
Everton son iki maçında Arsenal ve Chelsea'ye, iki şampiyonluk adayı Londra takımına çelme takmayı başarmıştı. 0-0'lık skorlarla sahadan ayrılarak rakiplerinin takılmasını, Liverpool'un avantaj yakalamasını, ezeli rakibi Liverpool'un avantaj yakalamasını sağlamıştı. Fakat City'nin çıkışa geçebilmesi adına uygun bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Everton'ın yapısı itibariyle de City'ye uygun bir rakip olduğunu düşünüyorum. Bu karşılaşmada City'de Rodri'nin sakatlığının ardından zaten her şey gelişti. Rodri'nin olmayışı Guardiola'nın sistemini fazlasıyla bozdu. Rodri ve Bobb oynamayacak isimler. Everton cephesinde ise bu mücadelede Iroegbunam ve Garner formasından uzak kalacak oyuncular. Ben City'den net bir galibiyet bekliyorum. Oranları çok tatmin edici değil. Ev sahibi gole yönelirsek bakalım oranları, ev sahibi golün ne durumda? Ev sahibi 1.5 üst, ev sahibi 2.5 üst tercihlerine bakalım. Sizlerin de ekranlarınıza yansıtıyorum. Manchester City 2.5 gol üst 2 oranıyla denenebilir arkadaşlar. City'den patlama bekliyoruz. Bournemouth Crystal Palace karşılaşması ile devam ediyoruz. 18.00'da başlayacak Vitality Stadyumundaki bu mücadele. Bournemouth son dönemde yakaladığı çıkışla 5. sıraya kadar yükseldi. 17 maçta 28 puanları var ve iyi bir noktada olduklarını, beklentilerin üzerinde bir noktada olduklarını söylememiz gerek. Diğer tarafta Crystal Palace ise yine son dönemde aldığı birkaç puanla düşme hattında en azından şu an için kurtuldu. 16 puanda 17 maç sonunda 16. sırada konumlanmış durumda. Tabii Bournemouth'un çok hücumda etkili bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Yani her ne kadar 17 maçta 27 gol atsalar dahi aslında XG olarak, gol beklentisi olarak çok daha yüksek bir noktadalar. Özellikle bu 6 büyük takım dışındaki takımlarla oynadıkları karşılaşmalarda üretken futbollar ortaya koyabiliyorlar. Evlerinde Crystal Palace karşısında kazanacaklarını düşünüyorum ki son maçında Bournemouth'un Premier Lig'de Manchester United deplasmanında 3-0'lık bir galibiyet aldığını da düşündüğümüzde bunun moraliyle çıkacaklar. Daha öncesinde işte Tottenham Hotspur karşısında evlerinde kazandılar. Önemli rakipleri mağlup etmeyi başardılar. Maç sonucu 1'e yöneleceğim. Bu galibiyetlerin anlamlı kılınabilmesi adına Crystal Palace karşısında da kazanabilirler diyorum. Şimdi ilk kombinimiz gayet güzel oldu. 3 oranın üzerinde oldu. Biraz ideal kombine diyelim buna. Tabi banko sever kuponumuz da gelecek dostlar, gelecek. İlk kuponumuz şu şekilde oluştu. Manchester City Everton ev sahibi 2.5 üst 2 oran. Bournemouth Crystal Palace karşılaşmasına da maç sonucu bir tercihinde bulunduk. 1.68 oran. Toplamda 3 oranın üzerine çıktık. İdeal kuponumuzdu bu. Banko sever kuponumuz değil. Tekrar ve tekrar vurgulayalım. Banko sever şimdi geliyor. 18.00'da Chelsea Fulham maçıyla başlıyor. Stamford Bridge'deki bu karşılaşmanın hakemi Barrett.
VAR'da ise Paul Tierney görev alacak. Chelsea bu sezon Premier Lig'de 17 maçta topladığı 35 puanla ikinci sırada. Her ne kadar son maçında tökezlese de Chelsea'nin bu sezon gösterdiği performans yıllar yıllar sonra onları yeniden şampiyonluk yarışının içinde kıldı. Tabi burada ne kadar yarışta kalabilecekler soru işareti. Çünkü Liverpool 4 puanla önde şu anda ve maç eksiği olduğunu da söyleyelim kırmızıların. Yani Liverpool eksik maçında kazanması halinde 7 puanla önde konuma gelecek. Fulham 17 maçta 25 puan topladı. Fulham'ın da şöyle bir istatistiği vardı ki Southampton maçına kadar ilk haftayı baz almazsak, Southampton ve Manchester United maçının son ve ilk haftayı bir kenara koyacak olursak tüm maçlarında gol bulan bir Fulham vardı. Gol yollarında etkili bir takımlar. Chelsea'de özellikle Madueke ile sağdan, Sancho ile soldan, sağlı sollu kanatlardan gelen bir takım. Akın akın gelen bir takım. Gole yönelelim derim, 2.5 üst tercihi banko sever kuponlarda yerini almalı 1.29 oranıyla. Newcastle United Aston Villa karşılaşmasıyla gündemimizi sürdürüyoruz hız kesmeden, ara vermeden. St. James Park'taki mücadelenin hakemi Anthony Taylor. VAR'da ise Scott var. Newcastle United bu sezon Premier Lig'de çıktığı 17 maçta 26 puan topladı. Son dönemde gösterdikleri çıkış önemli. Leicester'ı 4-0, Ipswich Town'u 4-0 mağlup ettiler ve biraz hareketlendiklerinin sinyallerini verdiler. Aston Villa ise City karşısında 2-1 kazanarak moral depolamıştı. Onlar da 17 maçta şu an için 28 puanda ve 6. sırada yer alıyor. Yine önümüzdeki sezonda da Şampiyonlar Ligi'ne kalmak isteyen, o büyük altılının arasından sıyrılıp Şampiyonlar Ligi vizesini almak isteyen bir Aston Villa olduğunu söyleyelim. Bu yolda da aslında emin adımlarla gittiklerini belirtmekte fayda görüyorum. Ben bu karşılaşmada iki takımın da gol bulabileceği bir senaryo öngörüyorum. Yine üste yöneleceğim. 2.5 üste yöneleceğim. Oranı da 1.40. Gayet güzel denenebilir. Banko sever kuponumuz şu şekilde oluştu. Chelsea Fulham 2.5 üst. Newcastle United Aston Villa 2.5 gol üst. Şimdi hız kesmeyelim yine. Ara vermeyelim yine ama siz bir 5 saniye ara verin dostlar. Şöyle bir arkanıza yaslanın. Varsa eleştiriniz, öneriniz, tavsiyeniz yorum olarak yazın. Bir de hazır arkanıza yaslanıp yorumunuzu yazacakken videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Tam 8 maç. Gündemimizde 8 maç yer alıyor. 4'ünü yorumladık, kaldı 4'ü. Yolu yarıladık. Nottingham Forest Tottenham Hotspur karşılaşması ile devam ediyoruz. 18.00'da başlayan bir başka karşılaşma The City Ground'da oynanacak. Maç saatinde açık bir hava. Futbola elverişli koşullar bekleniyor. Nottingham Forest sezonun flash ekibi. 17 maçta 31 puan topladılar. 23 gol attılar, 19 gol kalelerinde gördüler. Tottenham gol yollarında çok etkili ama kalesinde de bir o kadar kötü. 17 maç sonunda tamı tamına 39 gol atarak ligin en golcü takımı hüviyetine bürünen Tottenham sadece ve sadece 11. sırada.
23 puanları var. Son maçlarında da Liverpool'a karşı ağır bir mağlubiyet aldılar. Evlerinde 6-3 kaybettiler. Öncesinde Southampton'ı 5-0 mağlup etmişlerdi ve Chelsea'yi ise 4-3 ile boyun eğmişlerdi. Tottenham çok tempolu oynayan bir takım. Nottingham Forest karşısında da bu oyunlarını sürdüreceklerdir. Yine gollü, seyir zevki yüksek bir karşılaşma bizleri bekliyor. Yine 2.5 üste yöneldim. Ne kadar çok üste yöneldik bu videomuzda da. Southampton West Ham karşılaşmasına üst demeyeceğim dostlar. 18.00'da başlayacak St. Mary's Stadyumundaki bu mücadele. Southampton bu sezon 17 maçta sadece 6 puan alabildi. West Ham 17 maç sonunda 5 galibiyet 5 beraberlikle 20 puanda. Şu an için düşme korkusu yaşamıyorlar. Wolverhampton'ın aralarında 8 puanlık bir fark var. Wolverhampton'da da Vitor Pereira takımın başına geldi. Eski Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira Wolves'la Premier Lig'e geldi. İlk maçında da ayağının tozuyla sahadan galibiyetle ayrıldı. Ona da değiniriz. Southampton'ın aslında fena bir kadrosu yok ama ligde kalma yolunda çok büyük bir dezavantaj ile sezona başladıklarını söyleyelim. Maç kazanma noktasında sıkıntı çektiler. Sadece Everton'a karşı galip gelebildiler. Şimdi sürprize yöneleceğiz burada, sürprize. İkinci galibiyetlerini West Ham karşısında alırlar diyorum. Maç sonucu 1 diyorum. İdeal isteyenler için 0-1 çifte şans, 1-0 çifte şans denenebilir. Evet, işte Wolverhampton Manchester United maçına değineceğiz şimdi. Ama öncesinde üçüncü kombinimiz nasıl oluştu? Nottingham Forest Tottenham Hotspur karşılaşmasında 2.5 üst dedik. Southampton West Ham maçına da maç sonucu 1 veya 1-0 çifte şans görüşünde bulunduk. Wolverhampton Manchester United. Wolverhampton'da Vitor Pereira dönemi galibiyet ile başladı. Bu sezon hiç iyi gitmeyen bir Wolves vardı. Leicester City deplasmanında 3-0'la güldüler ki Leicester City kümede kalma yolunda doğrudan rakipleriydi. O maçta kaybedilecek bir 3 puan çok fazla şeyin kaybı anlamına geliyordu. Manchester United, Ruben Amorim de onlara ilaç olamadı. Her ne kadar Manchester City karşısında 90. dakikaya geri düşüp 90 artıda gelen gollerle biraz City'nin hatasının da var tabii. Bunu da etkileyelim. City savunmasının büyük hataları da var burada peş peşe. Gelen galibiyet yine de moral oldu taraftara ama çok da yani beklenen seviyeye Amorim döneminde de gelemedi. Devre arasından sonra biraz seviye atlamasını bekliyorum ama United'ın, onu vurgulayayım dostlar. Hatta UEFA Avrupa Ligi'nde benim favorilerimden birisi Manchester United. Wolverhampton, Vitor Pereira'nın takımı bu maçta nasıl bir performans gösterecek? Zayıf bir kadroları var geçmiş yıllardaki Wolverhampton'a nazaran ve kümede kalmaları zor görünüyor şu anki senaryoda. Southampton ve Ipswich Town'un, Southampton'dan ilerleyen haftalarda bir çıkış bekliyorum ama çok kötü başladılar. Kredileri çok düşük. Ipswich Town çok zayıf bir takım. Bu iki takımın kümede kalması zaten zor. Üçüncü düşen takım kim olacak? Crystal Palace mı? Leicester City mi? Wolverhampton mı yoksa başka bir takım mı? Bunu ilerleyen süreç bizlere gösterecek. Manchester United karşısında Wolverhampton'ın Çok da şansı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Maç sonucu 2. 2 kriz takımı mücadelesinde maç sonucu 2 tercihi denenebilir diyorum. Liverpool Leicester City karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. Anfield'daki maçın hakemi Bond ve VAR'da da Chris Kavanagh var. Liverpool Premier Lig'de adım adım şampiyonluğa gidiyor. Maç eksiklerine rağmen 4 puan farkla öndeler zirvede. Aslında yapabilecekleri peş peşe hataları da yaptılar. İki maçta berabere kaldılar ama bu da rakiplerin arayı kapatmasına yetmedi. O dönemde Chelsea peş peşe galibiyetler alsa da gerek City'nin gerek Arsenal'ın puan kayıpları onları yarışta bir hayli önde kıldı. Liverpool adım adım şampiyonluğa gidiyor. Liverpool Şampiyonlar Ligi'nde de iyi ilerliyor. Arne Slot'un takımı büyük hatalar yapmazsa Premier Ligi zirvede tamamlamaya çok yakın. Ki bakın 16. maçın sonunda söylüyorum bunu. Yani daha Premier Lig'in bitmesine epey zaman var. 21-22 hafta var ama Liverpool ne kadar takılır ki? Son maçlarında da Tottenham deplasmanında 6-3 ile kazanmışlardı. Leicester karşısında da rakibe şans tanımayan gollü bir oyunla kazanacaklarını düşünüyorum. 2.5 üst ve maç sonucu bir tercihlerine yönelebiliriz. 2.5 üst tercihin oranı çok düşük. Maç sonu 1'in oranı yok. 3.5 üstü önerelim dostlar. 3-1'lik bir Liverpool galibiyeti de bekliyorum açıkçası, içimden geçen skor da budur. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.